Selam aleyküm Sidika.
Aleykümselam da Sıdıka.
Ha, özür dilerim, hemen düzelteyim. Selam aleyküm Sidika.
Öf Hasan, seninle uğraşamam ya.
Nasılsın Sidika?
İyiyim, teşekkür ederim Hasan, sen nasılsın?
Babana atana rahmet, sağ olasın. Yahu Sidika, namusuma nikahime. Bak Rebbil Beyt hakkı için Abu Cengeri'nin sana yakıştığı kadar hiç kimseye yakışmıyor ya.
Ya teşekkür ederim Hasan.
Rica ederim Sidika, öyle cilveli konuşma, palazlanıyorum ben burada ya. Ya Sidika, bir şey diyecektim ben sana. Biz artık ben böyle kadim gidiyorum geliyorum olmuyorum. Bunun bir adını koymayak mı artık?
Çok acele ediyorsun Hasan.
La nereye acele ediyorum Sidika? Ben budur 35 senedir bir arvat bekliyorum. Bulmuşum, fırt eder miyim daha ya? Hem bir de benim burcumun özelliği bu.
Burcun ne ki?
Ben Koç burcuyum.
Burçlardan anlıyor musun?
Ya anlıyorum da konuşamıyorum Sidika. Ya mevzumuz burçlar mı sence? Ne diyorsun? He misin bana? Arkadaş olak mı?
Bak Hasan, seninle açık açık konuşacağım.
Sidika bak açık açık dedin. Eğer sögersen ben de sana sögerim ha.
Yo yo, söylemeyeceğim.
Heh.
Yani ne bileyim Hasan, senle benden olmaz.
Neden Sidika? Safiye ile Faik'ten bile oldu. Bizden neden olmasın? Yani bir gerekçe söyle bana.
Sen hiç aynaya baktın mı Hasan?
Külüm zibelin başı ya. Sen senin sıfatıya baktın oğlum.
Benim sıfatımda ne var ki? Saçım, makyajım gayet yerinde.
Oğlum bu makyaj değil ki, sen dış cepheyi boyamışsan. Sıdo bak deydim ki bir tane bulmuşam, kaçırmayayım, sesimi etmeydim. Ama burama kadar geldi. La seni top sakalı var oğlum. Abele çevirdiğin vakit İlber Ortaylı'ya benziysen. Abele çevirdiğin vakit Ekrem Bora'ya benziysen. Favorileri var. La Sıdo seni uzaktan gören Latif Doğan'ın gençliğine benzetiyor oğlum.
Uf Hasan.
Fakat bir dakika bir dakika bir şey soracağım senden. Sıdo sen bu istenmeyen tüyleri niye bu kadar çok istiysen?
Hasan, bak beni sinirlendirme.
Ha?
Ne oğlum ben seni koluma taksam millet bir der ki bu nedir, sosyal sorumluluk projesi mi yayında gezdirsen?
Hakikat iyi laf soktu. Bak takdir ettim seni. Fakat <laughs> hata benimmiş ama Sidika. Suç bende. Kalktım gittim, haftalıklarımı biriktirdim. Dedim gidim Sıdıka'ya böyle kalitelisinden bir parfüm alıp. Ama hata etmişim. Olsun. Al Sidika.
Gerçekten mi ya? Ya teşekkür ederim Hasan.
He. Rica ederim Sidika. Dedim hoş hoş kokarsın. Çünkü bazı böyle duza bastırılmış teze pendir kimin sası sası kokuyorsun. Evet, sloganı da şey bu parfümün. Her şey unutulur, kokunuz asla. Dedim maksat bu meşmeçe sıfatı unuturam, bu hoş koku kalır benim aklımda. 15-20 gün kalıymış.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Sıdıka, sen beni yanlış tanımışsın. Yani sence ben böyle bir kızın peşinde koşacak kadar gurursuz, aciz bir insan mıyım?
Evet öylesin.
Tamam olabilirim öyle Sidika. Peki bu kadar hakaret ettin bana. Bu kadar hakaretten sonra bende zerre-i miskal kadar izzeti nefis varsa seni bir daha arar mıyım?
Evet.
Valla doğru söylüyorsun, ararım Sidika. Gerçekten takdir ettim. Neyse sen şimdilik bunu kullan, ben sonra gene geleceğim. Ne diyorduk? Her şey unutulur.
Kokunuz asla.
Hay babana rahmet Sidika. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Hasan.